Yeni videodan hepinize merhaba. Saatlerimiz 10 oldu. Biz Aras'cığımla kalktık. Şimdi kahvaltıyı yaptık. Aras'cığım şurada oynuyor Maviş'le. Ben bugün bir şey yemedim. Dünden biraz sarma yedim. 2-3 tane dün sarma vardı önümüzde. Bir günlük bir ara verdim. Video çekmedim. Annemler dün gittiler. Arkadaşımın evine gittim ben de yardıma. Biraz onunla da şöyle 4-5 koli hazırladık. Sonrasında eve geldim. Hemen bir börek yaptım sarmanın yanına. Bir de çay demledim. Akşam eşimle yedik. Sonra ben tabii yemek bulaşıklarının hiçbirine dokunamadım. Çünkü Aras'cığımla bayağı bir vakit geçirdik. Sonrasında Aras uyumak istedi. Onu uyuttum falan derken yorgunlukla ben de uyuyakalmışım. Bakın bakın nasıl oynuyor. Biz bugün kızlarla nasip olursa inşallah Salim Usta'ya gideceğiz. Burada keşkek yapan, böyle ev yemekleri yapan bir yer var. Yöresel yemekler de var. Afyon'un da keşkeği meşhur. O yüzden orada bir keşkek yemeye gideceğiz sabah kızlarla. Şimdi ben hemen bir bulaşıkları halledeceğim. Çünkü buralar yığınla bulaşık dolu şu anda. Bunları bir halledeyim. Ondan sonra hemen hazırlanıp Aras'cığımla çıkıyoruz.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
Evet, geldik. Çarşıdayız. Ancak park yeri bulabildik. Saatlerimiz 11.30. Aras'cığımın okul saatine bir saat var inşallah. Yiyip kalkabiliriz. Gerçi biraz daha geç bıraksam olur da. Bakalım. Şurası Bedesten. Kale. Şurası Altıncılar Çarşısı. Bizim gideceğimiz yer de burada. Evet. Kendimi de çekemedim size, kusura bakmayın vallahi ama anca yetiştik. Bu Afyon'un meşhur yemekçilerin hepsi bu tarafta. Kabakçı Halil Usta var. Salim Usta var. Köfteciler falan var. Yani çok güzel bir sokak burası. Kapalı trafiğe. İyi misin? Burası tatlıcısı. Şu karşıda da lokanta var. İnşallah bitmemiştir. Çekeyim.
Olarak kalma.
Hep seni diledim tüm gece yıldızlardan. Gözümün önüne geliyorken her şey bir anda.
Evet, keşkeğimizi yedik. Bayağı porsiyon olarak büyüktü. O yüzden ben eve getirdim. Hepsini bitiremedik. Dışarıda bir yağmur havası var. Dün böyle bütün gün yandı ve sonrasında da bir yağmur. Bugün yine öyle bir hava var yani. Normale dönecekmiş havalar artık ama. Maviş de dışarı çıkartmıştım gitmeden. O da orada takılıyor. Şimdi artık birazcık soluklanayım. Bayağı bir sıcaktı çünkü çarşı tarafları. Kendime şöyle erik koydum biraz. Valla meyve saati de yapabilirim aslında bugün ama şimdilik bu yeterli olur. Birazcık burada dinleneyim, keyif yapayım. Ondan sonra başka işim yok. Bir tek iki tane çamaşırım atılacak, iki posta. Şuralar biraz toparlanıp süpürülecek. O kadar. Başka işim yok zaten. Erikler de inanılmaz lezzetliymiş bu arada. Çok severim. Normalde bugün iki posta çamaşır atacaktım ama o kadar çok siyahlar artmış ki sanırım iki posta siyah atacağım. Diğerlerini sonra atarım. Bunları da siyahlar ve diğerleri diye ayıracağım. Peros kullanıyordum. Peros'un siyahından memnundum aslında. Renkliler için olanını çok beğenmemiştim. Ama eşim dedi ki Feyza dedi çamaşırlarda bir şey mi değiştirdin dedi. Ne değiştirdim bilmiyorum dedim. Yani sıkıntım var. Benim dedi kıyafetleri giydikten sonra böyle bir bacaklarıma bir kaşıntı oluyor dedi. Yani kottan dolayı dedi. Ben de dedim ki Peros'un deterjanına geçmiştim dedim. Yani yumuşatıcı aylardır yani hatta bir yıldır belki de Peros kullanıyorum. Çok memnunum. O zaman dedim deterjandan olabilir dedim. Peros'un deterjanını kaldırdım. Bunu kullanacağım. Gidene kadar biter mi bilmiyorum. Bitmez büyük ihtimalle ama ne kaldıysa elimde en son bunları da patlatlayıp öyle koyacağım. Öyle işte. Şimdi bugün birazcık bir şeyler yapacağım. İşte buradaki bu armut, ayıcık, yastık bunları koyacağım. Onun dışında yine okey takımımız vardı. Onları koyacağım. Balkonda biraz bir şeyler düzenledim. Onları koyacağım. Her gün bir şeyler çıkıyor. İlla ki koyacak. Bilmiyorum artık.
Dolaplarda artık hiçbir şey kalmadı. Sadece şu iki tane garajını bırakmıştım Aras'ın. Ama bunları da kaldıracağım. Yani zaten arabalarla oynuyor sadece. Dedesine yine bir sürü araba aldırmış ya. Annemler de almayalım dememişler. 20 tane araba almışlar yeni. Şunların hepsi. Bir de birbirine aynısı olanlar var içinde. Şurası da boşaldı. Burada da bir şey kalmadı. Şu an sadece burası var. Buradan da şunları alacağım. Yani artık küçük arabalar hariç hiçbir şey bırakmıyorum dolapta. Bütün her şey burada. Başka hiç oyuncak kalmadı. Şu kısımda da sadece bu kartları bıraktım. Bunları oynamayı çok seviyor. Bir de burada ıvır zıvır var. Son ana kadar biraz tutayım da bunlardan da yine eleme yaparım diye bunu ellemek istemedim. Kalemleri var. Burada yeni bir boyama yapmış. Şöyle bir boyama yaptı öğretmeni. Çok sevdi bunu yapmayı. Kendisi yaptı. Bir de şu dergileri almış annemler. 2-3 tane. Sona da şu 4 tane 5 tane dergiyi bıraktım. Çünkü bunlar yarım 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 yani arası. En azından dedim tamamlasın. Bunları artık atarız gitmeden, bitirip de. Bir de tableti kaldı burada. Başka bir şey kalmadı. Çok şükür artık ıvır zıvır eşya hiçbir şey kalmadı burada. Ben size salonun son halini göstermedim asıl, değil mi? Evet. Bugün videoyu kapattıktan sonra ben toparlamaya devam ettim. Kolilemeye de devam ettim. 2 tane daha sonradan koli yaptım. Videodan hariç. Buralar bu şekilde. Bunları hep kolilenecek olarak ayırdım. Eşimin gitarı vardı. Onu kaldırdım. Strecimizin bir tanesi tamamen kalacak büyük ihtimalle. Ama son anda işte tabaktır bardaktır bıraktım ya. Bakın şu kadar streç kaldı. Bitti bitecek yani artık bu. Başka başka. Şu linens poşetinde o aşağıdaki geri kalan sandalyelerin minderleri var. Yıkadım bunları, poşetledim. Balkondakileri henüz daha yıkayamadığım için onları koymadım. Onları da inşallah bir gün halledeceğim. Yani bunlar da kolye girecekler. Bir de bu birazcık böyle ıvır zıvır gibi oldu. Şöyle ki bunun içinde artık bütün bu şeyler var. Çantalar var. Son ana kadar dursunlar ki benim son anda çünkü çantaya çok ihtiyacım olabilir.
Bir de şu kısım kaldı. Bunları da koyamadık. Şöyle çiçeği bozacağımı söylemiştim. Bozdum. Çiçeklerini ayırdım. Pampas sanırım o şeylerin adı, tüycüklerin adı. Onların hepsini söktüm. Bunları oraya gidince yıkayacağım. Bakar mısınız? Her yeri pampas olmuş. Yapay mı gerçek mi o kadarını bilmiyorum ne olduğunu da yani. Onlardan kurtardım. Burada saksım. Saksımı güzelce bir yıkayacağım. İçi bakın toz içinde. Buraya da diğer ayakkabıları koydum. Şöyle hepsi burada. Eşim sadece 2 tane spor, bir tane botumu ayır dedi. Bir tane terliği var. Benim de dışarıda 2 tane terliğim. Evde de bir tane terliğim. 3. 2 tane de ev terliğim var. 5 tane terlik kaldı dışarıda. Bir de bir tane spor ayakkabı bıraktım. Arasında 2 spor ayakkabısı, bir terliği dışarıda şu anda. Onlar kaldı. Bunlar paketlenecek. Bir tek şunda makyaj malzemelerim var. Bunları geri götüreceğim. Çünkü bunları henüz daha kaldırmak istemiyorum. Yani vakit var daha çünkü. Şunlar da balkondan ayırdığım şeyler. Artık bunları da direkt buraya koydum. Şunları arkadaşıma vermiştim bebeği olacağı zaman giydirir diye. O da bebeği artık büyüdüğü için bana geri verdi bunları. Bunları da şu hurcun içine girecekler. Bu yeni pat patım bu arada. İlkine göre daha kalite olarak farklı çıktı. Bu da tamamı biter mi bilmiyorum ama bakacağız. Şunun kılıfı yıkanacak. Şu kağıtlar. Yani son anda ne kadar kağıda ihtiyacım olduğunu bilmiyorum. Bunlar yeni kağıtlarım. Bu oturma odasına geçecek. Şu da gelin çiçeğim zaten. Vazosuyla beraber. Bu da yine kalkacaklar arasında. Ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı işte. İşte bütün hikaye bu. Yani son halini <coughs> şu an gösterebilirim. Şu şekilde koliler. Sonradan şu 2 koliyi daha yaptım. Şunu, şu 3 koli yapmışım pardon. 1, 2, 3. Yani videoda 3 tanesini yapmıştım. <coughs> Geriye kalan kısmı da 3 tane yaptım. Şu an için bu hurç ve şu hurç boş. Yani bunların içinde kullanılacak işte vakumlu hurçtur, şudur budur onlar var. Anlayacağınız bizim evdeki işler böyle. Yani son ana kalan hurçlanacak şeyler şu an için ayıkladıklarım bu kadar. Şunlar. Bunları güzelce bir iki tane hurç çıkar. Yani hurç dedim, koli. Burada da şu anda 16 tane kolim var. Bugün muhtemelen 2-3 koli daha yapacağım gibi gözüküyor. Bu arabayı ne yapacağız hiç bilmiyorum. Normalde satmayı planlıyorduk ama vakit az kaldı. Satabilir miyiz onu da bilmiyorum. Bakacağız ya bu şekilde. Bizim son durumumuz böyle. Saat 2:30 oldu bu arada.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Way back a year ago.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I Promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Şey gibi düşünebilirsiniz yani o ayıcığı niye koydu ya da o minder puf neyse onu niye koydu diye ama bu kolileri götürmek istiyorum. Onları da tekrardan ekstradan böyle ayrı ayrı bir sürü poşettir şudur budur götürmek istemediğim için kutuların içine koydum. Zaten bu kutuları oraya götüreceğim. Bozacağım güzelce eski haline, yani şu haline geri getireceğim. Bir dahaki taşınmada lazım olacak illaki. Bu 10 koli bana yeterli olacak. Yani şu anda sadece bunlar kaldı. Ekstradan bir de şunlar var, minik minik olanlar. Son aşamada eğer sığmayacak şeyler olursa onları da koyabilirim. Ama şu an için kolilenecek başka bir şey yok etrafta. Çok şükür bugün de evden birkaç bir şeyi ayıkladım. Kolilerin bir tanesine avizeleri koyuyorum. Annemle konuştuk şey diye, perdeleri ne yapalım diye. Perdeleri de bir tane çöp poşetine doldurup yine onları da bir kolye koyacağım. Onun dışında şu store perdeleri falan hepsini böyle streçleyeceğim, kapatacağım. Bunun ayağı sökülüyor mu sökülmüyor mu bilmiyorum. Şunu o gün denedim. Burada vidası var. Büyük ihtimalle sökülüyor ama şu kafa kısmını mecburen kolye koymam lazım. Bunu da içine bir şeyler doldururum yine. Onun dışında bu çiçeği götürüyorum ama şunu götürmüyorum. Başka da bir şey kalmadı. Daha ne olsun? Çok şükür. Bugün de 3-4 koli hazırladım. Kafam rahatladı. Bunları yine strece saracağım. Etrafından bir daha pat patla geçeceğim. Bu kadar. Hadi bakalım, artık çıkıyorum buradan. Şöyle güzel bir meyve tabağı hazırladım. Yanına da çay, çekirdek, cips. Daha ne olsun. Hadi bakalım, bize afiyet olsun.